Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Bilgin. Bugün yine Amerika'nın gündemine göz atıyoruz. Tarih 22 Haziran 2025. Haberlerin en çarpıcı başlıklarından biri, Amerika'nın İran'a yönelik gerçekleştirdiği askeri operasyon. Amerika'nın nükleer karşıtı duruşunda İsrail ile ortak bir adım atan Başkan Trump, 3 büyük nükleer tesise yönelik saldırının tamamen yok edici olduğunu açıkladı. Bu kritik hedefler arasında Fordow, Natanz ve İsfahan'da bulunan uranyum zenginleştirme tesisleri yer alıyordu. Trump, bu operasyonların amacının İran'ın nükleer tehdit oluşturma kapasitesini durdurmak olduğunu ifade etti. Bu hamlenin ardından İran'ın tepkileri ve olası bir misilleme ihtimalinin Amerikan kamuoyunda endişe yarattığını söylemek mümkün. NBC News'te yer alan bir haber, bu operasyonların ardından İran tarafından gelebilecek karşı saldırılarla ilgili büyüyen kaygıları vurguluyor. Başkan Trump ise İran'ın barışa yönelmesi gerektiğini ve aksi halde daha sert adımlar atılacağını belirtti. Kongrede ise bu müdahale keskin bir şekilde tartışılmakta. Cumhuriyetçiler Trump'ın bu kararını desteklerken, Demokratlar oldukça sert eleştiriler yöneltiyor. Guardian ve BBC'de yer alan haberlere göre Demokrat lider Bernie Sanders ve Ro Khanna, bu saldırıların Orta Doğu'da daha büyük çatışmaları tetikleyebileceğini ve Amerika'nın gereksiz bir askeri müdahaleye sürüklendiğini düşünüyor. Öte yandan Cumhuriyetçiler, bu hamlenin Amerika'nın gücünü temsil ettiğini dile getiriyor. Amerika gündeminde sadece dış politika değil, iç politika da tartışılıyor. Teksas eyaletinde yeni bir yasa, tüm okul sınıflarında On Emir'in sergilenmesini zorunlu hale getiriyor. Bu yasa eyalet valisi Greg Abbott tarafından imzalandı ve pek çok kişi tarafından anayasal ayrımın ihlali olarak görülüyor. Eleştiriler, bu yasanın din ve devlet işlerinin birbirine karışmasına zemin hazırladığı yönünde. Yeni yasanın mahkemeler tarafından bir itiraz süreciyle karşılaşması bekleniyor. Bir diğer dikkat çeken haber ise New York Hudson Nehri'nde yaşanan bir kaza. 352 yolcu taşıyan bir yatın bir iskeleye çarpması sonucu onlarca kişi hafif şekilde yaralanmış durumda. Yetkililer neyse ki ağır yaralanma veya can kaybı olmadığını doğruladı. Kaza, yoğunlukla yaz aylarında artan deniz trafiğinin güvenlik sorunu oluşturabileceğine işaret ediyor. Bugün Amerika'nın gündemine dair gelişmeleri kısaca aktardım. Radyoların en fasonundaydınız. Tekrar görüşmek üzere, ben Bilgin. Hoşça kalın.
Fason Radyo.